Of of! Tıkıldım kaldım buraya. Hiçbir yere gidemiyorum. <laughs> Olamaz. Bir zamanlar Betüş'e yaptığın aynısını şimdi bana yapmış. Şatonun etrafına sihir engeli koymuş. Oh anne oh. <laughs> Ama ben akıllı bir peri olarak tabii ki kız kardeşimi ararım ve ondan yardım isterim. Canım Betüş'cüğüm. <laughs> Ses yok. Lanet olsun. Bunu bile kapatmış.
Uf. Ben şey... Tarık!
Efendim?
İyi misin? Ee, Tarık'cığım e, merak ediyorum. Tekrar yanına geleyim mi?
İyiyim abi. Ya beni merak etme, bir sorun yok. Günaydın yenge.
Günaydın Tarık'cığım. Şey, iyi olduğuna emin misin?
Evet. Ya bakın Dudu ne söylerse söylesin benim kararım değişmedi.
Yani?
Yanisi şu, önce A planını uygulayacağım. Gideceğim Dudu'dan Eda'yı isteyeceğim. Evet.
İyi de vermeyeceğini bile bile niye istiyorsun ki?
Niye vermiyormuş? Ben bunu bir kulaklarında duymak istiyorum. Yüzüme karşı söylesin. Niye vermiyormuş? Eğer çok inat ederse o zaman B planına geçerim. Yani Eda'yı kaçırırım. Evet, bu kadar basit. Ha yalnız bir sorun var ya. Ben Eda'ya telefonla ulaşamıyorum. Yenge senden rica etsem de. Hani kafeye gitmeden önce eve uğrasan, akşam geleceğimi söylesen olur mu?
Tamam.
Tamam, bir de söyle lütfen Eda cepten arasın beni. Of.
Neyse ben de gideyim artık bari. Hadi canım.
Canım hadi güle güle.
Şu hale bak, delireceğim. Kadın kalkmış işe gidiyor, koca denen lan fosur fosur uyuyor. Hay seni koca diye alana.
Aa, aa, günaydın karıcığım. Çıkıyor musun?
Hmm, çıkıyorum hayatım. Akşam gelirken almamı istediğin bir şey var mı? Gazete, ekmek falan. Sen şimdi kalkıp almaya üşenirsin de.
Aa, yok hayatım, yok.
Yok diyor bir de yüzsüz. Yok diyor bir de.
Aa, ya böyle uykudan yeni kalktım. Ne bu sinir? Ben sana ne yaptım ya?
Daha ne yapacaksın ha? Daha ne yapacaksın? Ömrümü çürüttün, ömrümü. Sabahtan akşama kadar perilere bakmaktan, onlar hakkında konuşmaktan karı koca olarak paylaşacak hiçbir şeyimiz kalmadı.
Aa, karıcığım şimdi sen konuyu aç. Ben ne istersen konuşurum seninle.
Ay sen saf mısın Avni? Hı? Ben sana dün ne dedim ha? Git kendine bir meşgale edin, bir hobi bul, bir işe gir filan demedim mi ha? Birazcık sosyalleş, karı koca olarak akşam geldiğimizde iki çift lafımız olsun demedim mi? İnsan karısının gönlünü almak için heder geçer.
Yani takdir edersin ki bunları dün gece konuştuk. Üstelik yani yeni uyandım. İnsan uykusunda iş meşgale bulamaz ya.
Bana cevap verme Avni. Kalk çabuk bir şeyler yap. Aksi takdirde ben bu evlilik içinde kendimiz için yapacak hiçbir şey bulamıyorum.
Haklı kadın.
Bir de bu kadar sıkıntının üstüne Umur'la mı buluşmaya gidiyorsun?
Ah, bir de sana hesap mı vereceğim?
Kızın yukarıda kilitli, sabaha kadar ağladı. İçin nasıl rahat ediyor? Nasıl bir annesin sen?
Ağlar ağlar unutur ve bir gün bana bütün bu yaptıklarımdan dolayı teşekkür edecek.
Dudu, sana söylüyorum, gitmeyeceksin.
Tabii ki gideceğim. Seni dinleyen kim? Ne biçim adamsın sen? Beni sakinleştireceğine, teselli edeceğine büsbütün sinir ediyorsun. Ben de gidip teselliyi beni en çok anlayan insanda arıyorum tabii ki. Umur da.
Vicdansız.
Merhaba babacığım.
Merhaba kızım.
Annem yok mu?
Şimdi çıktı. Umur'a gitti.
Tahmin etmeliydim. Eda nerede?
Odasında. Dudu onu sihirle bir güzel kilitledi. Hatta şatonun etrafına da sihirli engel mi ne yapmış? Eda şatodan çıkamıyor. Telefon bile edemiyor.
E, ben bari gidip onunla bir konuşayım.
Ben de gelebilir miyim?
Ay tabii babacığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.